Z, K, H, Seraph, Nami. Vayne top. Vayne top'a ne alacağız ya chatim? Ha, Rumble'a ne diyorsunuz? Ignite Rumble Vayne'in bacısını mez mi chatim? Bence gibi ya. Hatta bir de şöyle. Oo, bozmaz. Yine what kind of platin ya. Karşına yine Boost Yasuo gelmesini vallahi isterim ya. Sylas, Sylas top, Vayne, Sylas sup, Vayne top. Rell jungle, Talon mid, tamam. Vayne bir de Flash Ghost oynuyor. Eh be oğlum. Yasuo'nun vallahi öyle ya Seyirci Kazım. West'i TR'si olmaz. Kulaklık marka ünlem kulaklık yazarsan çıkar Kentom. Panky koduyla da %10 indirim alabilirsin. Hatta sana şöyle bir şey göstereyim. Mesela ben bu en fazla bu kulaklığın mikrofonunu beğeniyorum. Bak size dinleteyim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Arkadaşlar sesim aynı bir profesyonel mikrofondan konuşurmuşçasına geliyor. Hani niye bunu kullanıyorsun diyorsan bu trip abi, bunu böyle önümde durdum mu? Hani insan kendini yayıncı gibi zannediyor. Yoksa bu bence çok yeterli bir mikrofon. Ben yani bence sırf bunun mikrofonu için o para verilir abi. Game Power Ranger olması lazım kafamdaki. Niye çıkmıyor bilmiyorum. Birer like alırız YouTube. Bunu çıkartayım. Doran Shield bence kıyak chatim. Çünkü şeyde aldım ya yeşil ne oluyor? Yeşil taraftan da Second Wind aldım ya, Türkçesini bilmiyorum. Ya bu arada YouTube'da da böyle birkaç arkadaş ya diyor ne sürekli İngilizce terim, tamam anladık azıcık İngilizce biliyorsun. Abi İngilizce bilmekten değil yani itemlerin veya rünlerin Türkçesini bilmiyorum çünkü oyuna başladığımda TR server yoktu. Öyle alıştım yani, o yüzden şeyleri kullanıyorum. Bazen aklıma geldikçe şeyi kullanıyorum ama Türkçelerini genelde bilemiyorum. Ondan ya oğlum adam beni kesiyor çocukları. Bizim Zed nereye gitti ya babuş? Aa Kıha öldü. Oyunun anası kanka Kıha. Ne yapacağız? Seri FF angle mı chatim? Adamlar bizim Blue'dan mı başladı acaba? Bizim Blue'dan başladı. Allah potu içip duracağız chatim. Biraz vurdum ama. Bir tane de kule vurmaz ama ona. Minyonların XP'sini aldırtmadı adam bize. Allah adam bayağı XP farkı açacak bize. O 2 olacak. Benim 2'ye yani yakından uzaktan alakam yok 2'ye. Chill chatim, yapacak bir şey yok. Oyun boktan başladı. Ah be, o tutsa çok tatlı olurdu.
Oo, acıttı. Yani o da iyi damage'iydi ya. Allah'tan. Bekleyeceğiz. Adam range top, saygı göstereceğiz. Duracağız, dileneceğiz yani. Dive yemediğim sürece ben bir sıkıntı görmüyorum burada. Bunu yemezsek okey. Okey. Okey ya. Bir baktım herkes gevşek çok. Bence kötü yaptım ya. Çok güzel bir hareket değildi. Zaten adamı lane'den kovmuş olacaktım aslında o hareketle. Ya Ghost'u bittikten sonra aslında denesem gideri olabilirdi ama. Bot alacağım. Bot Cloth Armor mu yaptık ya chatim? Ne diyorsunuz? Aa, Zed'im ne malsın bu oğlum. Vayne no sums. Killable top yazalım. Ya şu Vayne top'ı çıkartan adamın yani günün sabahı doğan güneş baba ya. Nereden görüyorlar bu adamın Vayne'lerini? Kim çıkarttıysa valla fena kuruluyorum baba ya. Böyle bir eda gelmez mi be? Da jetski suratla. Böyle biraz daha damage yiyeyim ya. Zaten Kha'Zix'te geliyor ya chatim. Talon mu? Ya ama bir wave daha lazım sanki. Tamam, Talon botta ben alacağım. Sularda jetski suratla skır skır. Vayne suratına şeyi yedi ya. Böyle heavy bir AP mi gitsek ya? Aslında bir Zhonya da bize renk getirirdi de neyse ya. R yazanlar NPC ya Dinçer'im, boş versene ya. R'yi attım ki chatim, eğer ben orada dursaydım, minyonları düz kesmeye devam etseydim biraz daha tempo kaybedecektim. Sonrasında Vayne yetişip benim base'imi de bozabilme ihtimali vardı. Temponun bacısı çekti, o yüzden ultiyi atıp pushladım. Şimdi geldim lane ortada pek bir şey kaçırmamış oldum. Adamın ama muhtemelen Ghost'u döndü arkadaşlar. O E'yi o bir yeseydi var ya, kafası kopmuştu. Böyle güzel bir E'ye tutturursam canını yakarım bunun. Talon'u da bilmiyoruz şimdi. Kha'Zix de burada bunu falan yapıyor. O yüzden çok agresifleşmek istemiyorum burada chatim. Talon'dan gank yemek demek ölmek demek. Flash da yok ya. Aslında biz bu adama var ya dive bile atarız ha. Ya hiç şu çalıya şu an mesela Talon beni orada bekliyorsa chatim ölmüş olurum.
Çok iyi. Ona da oyna, ona da oyna. Ona da oyna. Oyna oyna oyna. Flash'ı yok. Ultim 5 saniye. Kovala kovala kovala, gel gel. Kovalama.
I've done about 6 impossible things today.
Anla ki mid diff. Hadi be, o bir tutsa var ya.
Spinning Flames of Fury.
Öldü. Güzel. Vallahi push burası da. Şu an bence Talon top'a doğru yöneliyor. Ay, adam buradaymış bile. Yani benim burayı pushlamam lazım. Kha'Zix inşallah gelirsin. Ha, ben o plate'i de alacağım ya.
When darkness closes in, drill right through it.
Direkt şurada bir base. Bayağı iyi. Zed o neyin flash'ı kanka? Gözünü seveyim ya. Ya Armguard bence alalım ya. Hani alayım dursun chatim. Ya Talon'dur, Malon'dur, Vayne'dir. Ya alalım yanına böyle cepte, anladın mı? Vayson. Cepte dursun. Evet, bende de var ya. Şöyle top'ta özellikle akşam ve Vayne oynayan adamları solo killledim mi çok hoşuma gidiyor. Talon'dur, Malon'dur, hani anladın mı? Bozmasın bizi. Lavuk bir tane şey alacağım diye.
Galactic Hyper Barrier.
Bugün biz bir daha işte bu lavuğa da ulti tutturması zor ya. Gerçi adam daha deminki pozisyonda sanki Ghost'unu kullandı değil mi chatim? Kullandı mı daha demin o Ghost'unu? Geldi mi? Lan adam tam ters tarafa gitmiş ya. Adam var ya tam tersine gitmiş. Şuradan dedim hani atlayıp şuraya geçmiştir. Taklaya geldik. Neyse, Vayne yalnız bayağı wave kaybetti ya. 3. O plate'i alabilir miyim ya bayım? Alabilir miyiz? 3 can. Heh, aldık, güzel.
Just who do you think I am?
O E, Q attığı yere attım biliyor musun?
Courageous Giga Guard.
Talon'da da bir yerden de gözüm. Potumu da içtim. Bir de buna last hit atıp şu diğer wave'i bekleyeceğim de. Dışarı açtı şeyi.
I don't know how to be
Ya. Hadi be, tutsun o çok iyi.
Audacious Bravery Shield.
Falan. Ya kanka bir git, salak mısın? Geliyor musun cidden? E gel de ananı koyayım yani kankam benim. Benlik bir sıkıntı yok yani. Böyle bir Ignite'ı gök deliğine bırakayım mı? Nice flash dog. Dink. <laughs> Üfle belki söner Vayne. Nice flash and ghost bro. Ey. Hadi be NT. Aa güzel. Bir plate daha yazdık ya buraya. Valla gelen wave'i almamak lazım aslında da. Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Enemy killing spree.
Buna dive yok mu ya kanka? Gelmiyor mu? Vallahi free dive da aslında bu lavuk da. Adam plate'a, ben var ya bu wave'e de bir tane de ulti atacağım.
Turret plating will fall soon. An ally has been slain.
Çünkü dakika 13.34 şu an chatim. Şu kuledeki şu plate'i görüyor musunuz? Adama ben o plate'i vermek istemediğim için ulti attım wave'e. Bence şu an adamın ağzından böyle salyalar çıktı, o kuleye yürüyecek.
This one's for Bandle City. Rampage.
Aa, yoktan yere iki tane flash attık ya.
Courageous Giga Guard.
Tamam, plate'ler gitti. Alacağız ya bu kuleyi. Ya aslında durmaya dururuz ya. Ben o biliyordum ya, onun böyle salyası akıyor kanka, o plate'i gördü ya Yiğit. Böyle hani kuleye yürümeye başladı. Ben biliyordum yani onun öyle bir sikkoluk yapacağını. Çünkü aynısı ona, ben o adamın yerinde olayım ben de aynısını yapardım kanka. Nereden biliyorsun diye sorma yani Greedy. Şu an ben çok güçlüyüm. Vallahi şu adama bir E atarsam kafasını kırarım. Ama işte ben... Tamam güzel, talonu görüyoruz. Uf, o E'yi bir koysam var ya ona böyle bar gidecekti pezevenkten ya. Yemin ediyorum pezevenkten bar gidecekti de vuramadık. Şunu bir al be oğlum ağzına lütfen, bizden mi gocunuyorsun la? Vayne al lan şunu bir ağzına babak. Ha? Hadi lan Team, kill sesleri gelsin. Enemy rampage şekli.
Shut down.
Oy. Ya babak şunu sen bir ağzına nasıl al? Al be oğlum ha.
An enemy has been
Babak al be şu E'yi ağzına. Ha babak. <laughs> Babak al be. Oy babagım. Abo bu kim a**ayım? Aha öldü öldü. Vallahi öldü. Hadi. <laughs> Aha aha patlatalım şuna. Oğlum daha demin burada öküz gibi bir fight çıktı. Sylas ne alaka tapta mesela Veysel'im. Ben ne bunu anlamıyorum. Lavuk belki de teleport attı yani. Aha. İhale büyük haydi. Ya takım vallahi bir tanesiniz ya. Seviyorum ya böyle. Nami Seraphine de normalde ben bir kere olsun ki iyi oynadığını görmemişimdir. İkinci Drake de geldi. Hane yazdık.
Rumble ultisine yürüme şekli. Adam sandı ki o ultiyi ben attım herhalde kanka. Ondan yürüdü herhalde öyle eşek. Dal ona, dal dal. Dal dal ona. Güzel.
Explosive Face Melter!
Tamam abi, geldim oyuna. Tamam abi. Ben ama taptaki o wave'i alacağım ya. Bayım kusura bakma yani. Kuleye falan vurma şekli mi kankam? Var mı?
Flammo Torpedo!
Aha yanıyor yanıyor. Yanıyorlar yanıyorlar.
Turbo Shock Rockets!
Yanmıyorlar. Gel gel buna buna.
Spinning Flames of Fury!
Vur vur manasını vur oğlum vur. Vur, öldük zaten. Aç şimdi. Ay! Hop. Oynadık mı? Bu kim? Bu kim? Bu kim? 31'e devam Zedim, nasıl, iyi mi böyle? Ha? Devam kankam, asıl asıl. Mid kuleyi de alma, base at mid kulenin önünde. Seraphine sen de devam kankam. Çek baba çek. Devam oğlum o ya. Şimdi durduk yere sigara. Adam wave'i almış burada. Ulan zaten görüyorum botta sivir gözüktü. Tapta adamlar 3 kişi. Ya abi alsana bu koydumun kulesini ya. Ha niye almıyorsun oğlum şu kuleyi? Onun yerine asıl baba. Al al kuleyi ya. Var ya artık yani şu tarz uzun bir lane'de o Vayne bizi s**me ihtimali çok yüksek. Çetim. Derken tek attı Panky. Ulan herif 300 gold veriyor hala by the way. Kuleyi alırsam Flash Ignite Word olmuş olacak chatim. Muhtemelen bunu alırken ölüyor. Ama demin bir sor bakayım. Gram değil, ben alır ölürüm abi. Aa. Don Call ya, bir wave daha mı pushladık ya? Aç gözlü köpek stili. Ha? Asıl oğlum Uğur, asıl asıl. O adam kaçar ama onu ben söyleyeyim sana kıha. Yalnız Panky'nin yanlış yaptığı hareketler bile takıma bir şey getirmesine kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Hadi girelim ya Baron'a. Seraphine gel kanka. Bu oyunun anasının s**tiği yer chatim. Sylas teleport atarsa FF atacağız. Yap yap, devam devam.
Yok baba, bir tane skill dodge'lamazsın ki sen. Z12 level 100 çocuğu. O Zed onu kesemez. Skill tuttur lan. Helal lan. Enemy quadra kill. Lan şuna niye basmadın sen? Eşşoğlunun eşeği. Adam ona basmaktan bile hani şey ya, böyle anlıyor musun böyle? Ya bu işine basacağım ya ona oynayışı böyle. Hani günde 18 saat direksiyon sallamış taksici gibi böyle. Ya ne basacağım plante be oğlum, böyle gelmiş adam işte. Bassana oğlum ona işte. Önünde duruyor ama. Neyin peşindesin yani? Takımı ben baron kolunu ben vermedim ki, Kha'Zix verdi. Biz de ona uyduk. Ben burayı da alayım. Ya hala bir Executioner yok ha bu takımda. Şu an var ya, ihale çok büyük. Onun ulan bir flash olacak var ya. Onun nasıl yaktım piçleri.
Never burns out.
Uy, girsin götüne babacığım. Babacığım saylasın benim. 700 gold Panky. Baron, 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 baron. Bro, bro, fuck it and move Baron, dogs. I Sylas no TP by the way. Dags. Tam dags ya bunlar. Dog değil yani, dag. You want some dog? Nice. Bravo. Oyna, oyna rel, oyna rel, oyna rel. Bravo. Helal Team. Hiç abi bırakın o işleri. You want some dag? Doran Shield'a yol verdim o zaman ya chatim. Ben o wave'e yürüsem takımda 3 kişi o wave'e yürürdü, görüyor musun? Ben yürümedim ya. Kimse yürümedi. Let's group up guys. We are strong when we are together. Apes strong together. Yok yok ihtiyar, ben tek başıma gidip öleceğim. Değil mi Kha'Zix? Yok ihtiyar, ben gidip öleceğim şekli. Ha, bot wave'e gideceğim, arkamdan Sylas E'ye atacak, biliyorum o çocuğunu. Sylas'ta benden daha çok item var. Yalnız geldim. Ya beyler, zahmet olmayacaksa bir Z top'a mı yürüsen? Geldim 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 geldim, oyuna geldim. Ananı. Aa, yanıyor yanıyor.
Bacı Rumble, Panky yine sahnede. Aman ya Rabbi. Asıl asıl asıl. Asıl kankam asıl. Yapıştır kuleye. Yapıştır, bizi de alıştır bu oğlum Zed. Oyunu mu bitirelim şekli ha? Tanklayıp alamayız bence onu ya. Bayağı salakça bir hareket o da. Ya Seraphine 5 gram aklım var, bana gelip burada salak salak kol vermiyor musun? Beni kopartıyorsun kankam ya. Var mı? Gel gel. Buradan. Adamların nereden gideceğini bile söylüyorum ya. Yani o büyüklüğü siz hesap edin çetim. Bence Drake'e oynadık ya, bırak. Hani adamların nereden gideceklerini bile söylüyorum. Yalnız ben var ya ne damage'i atarım lan. Benim kesin ölmemem lazım. Yani sırf ulti değil, arkada durup E'ye atsam bile ben bu adamlara tek atarım şu an. Bunu alacağıma botu pushlasam daha iyi de işte. İnsan salak oldu mu? Sivir sivir tap, sivir tap. Bekle oğlum, ben yokum orada lan. Vallahi ben yokum. Helal. Alona çaldırmayalım.
Turbo Shock Rockets! Spinning Flames of Fury!
NT, NT bro. That was good try. No cap. <laughs> Aha.
Galactic Hyper Barrier!
Kaçtı o adam.
Let's launch over it!
Buna bir E koyarsam ama o Sylas itine. Oğlum ne oluyor lan? Ha yok kıha. Beraber. Oğlum ultim geliyor lan. Şurada pusmadık mı? Pusmadık mı ya burada? Vallahi girdim.
Push it till the limit breaks!
Ananı s**eyim.
Rising Yordle Phoenix Fire!
Lavuk üstüme gelmiş. Ben de dedim hani o yürüyüp gidiyordur. Adam meğersem üstüme gelmiş lan. <gasps> Aa, V8M please. Öldüler. Zed çok kötü ya. Vallahi Zed'i hiç sevmedim. Kıha kıha topla topla. Topla kıham topla. Can we finish? Can we finish guys? Or Nash? Aa, bence Nash ya, gel. Zed Olc abi kötü değil değil mi minim? Olc Olc. Olc. Yok mu baron? Ben tek alırım bu baronu.
Yalnız bastığım shield'e ayık mısınız chatim? Baksana bastığım shield'a. Hele kırmızıdayken ben bence artık daha sayda mayda gitmeyeyim. Potu çekeyim abi eliksiri. Şunu da mavi yapayım. Artık zamanı geldi. Bence bu son fight olur. Sylas fed ya. Sylas yalnız sivir mivir de olmuş gibi ya. Ya ben ne yapıyorum abi ya? Vallahi benim hani şu boş işleri bırakmam lazım. Ya Vayne'i edip midden gitsek oyun bitmez mi ya? Ya abi Vayne'in hiç vallahi gidesim yok ya. Go dive them, dive them. Geldim. Nerede o adam? Güzel. Bitir bitir oyunu bitir. Oo! Sylas lan Sylas. Bitir bitir oyunu bitir.
Explosive face melter!
1 2. Juicy A. Göte E dediğimiz bu muydu peki chatim? Ha? Kanka göte E dediğimiz Yiğido. Ama abi Seraphine ben veririm. Bu. Tam böyle göte E dediğimiz. Tekrardan Panky hak ettiği yerlere emin adımla kasmaya devam ediyor. Panky emin adımlarla usta üst koridor. Yalnız bugün bütün maçlara solo carry atmama ne diyorsunuz K'Sante hariç? Yani uzun zamandır böyle bir gün gelmiyordu. Mini'yim, ayık mısın? Vallahi uzun zamandır bu kadar üst üste bir tane de Jayce'den böyle bir taşırsam abi tamam. Hani ihaleyi kapatırız chatim. Bir de böyle bir Jayce carry'si lazım bize şu an.